Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, yine bir dereceli oyunu hemen şöyle başlatacağım. Bu arada yaklaşık bir iki üç saattir falan normal şey oynuyorum, aram oynuyorum. Onda da lig kasmaya çalıştım. Ödülleri falan varmış işte, garip garip bir şeyler veriyor. Onları toplamaya çalışıyorum, etkinlik yapmaya çalışıyorum. Çok da fazla ilerleyemedim ama güzel oluyor, eğlenceli oluyor. Ben daha cümlemi bitirmeden oyun buldu. Bugün hızlı buluyor nedense, bilmiyorum ama. Çok oynayan oyuncu var demek ki. Bu arada arkadaşlar Eskişehir çok sıcak, yanıyor. Tarif edemem sizlere. Aşırı sıcak. E şimdi nişancı verdi. Şöyle bir mini metanetle bir metanet kartı basalım. Yani hero banlayacağız. Şöyle bakıyorum ama bizi zorlayacak ne olabilir diye. Vi beni korkutmuyor. Al hadi banlayayım, çok ağladın. Şimdi arkadaşlar bir şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, şeyi izliyordum. Normal LoL yayını yapan bir arkadaş var, Adro diye. Sürekli top lane'de nişancı oynuyor. Güzel de oynuyor yani, iyi de oynuyor. Seviyorum da o elemanı izlemeyi. Ya şimdi düşünüyorum. Hatta yakın vakitte şeye başlayacakmış. Bu e, telefona sanırım Valorant gelecek, emin değilim. Eğer o gelirse onun videolarını çekeceğini falan söyledi. Bir dünya mobil oyun indirmiş falan. Hani sizin de istediği başka bir oyun var mı arkadaşlar? Yani mobilde oynamamı istediğiniz ya da gel işte beraber oynayalım, eğlenceli olur dediğiniz herhangi bir oyun varsa onlara da bir göz atabiliriz. Çünkü ben hep yani kendimi bildim bileli hem bilgisayarda hem telefonda sürekli oyun oynayan bir insanım. Ve hani e, yayın yapmayı, işte video çekmeyi çok seven bir insanım. Daha öncesinde hatta benim bir yayın geçmişim oldu. Tabii çok fazla ilerleyemedim. Çünkü çok uzun süreli yayın açmadığım için çok ilerleyemedim ama hani bu YouTube işidir. Yani YouTube'u iş gözüyle görmüyorum bu arada. Hani e, oyunlar oynuyorum. Oynadığım oyunları da sizlere göstermek niyetim açıkçası. Çünkü mobil tarafına videolar attığım için çok fazla bir şey kazanacağımı düşünmüyorum. Zaten kazansam da ne değişecek hayatımda? Halihazırda çalışan bir insanım.
Yani demek istediğim, eğer de sizlerin istediği böyle farklı oyunlar varsa eğer mobilden, hatta oyun önerebilirsiniz. Bu aralar çok fazla oyun oynama isteği var içimde. Ama ne oynayacağımı henüz seçmediğim için sürekli Wild Rift oynuyorum. Yani Mobile Legends'da oynuyorum bu süre zarfında. Hani siz görmüyorsunuz ama arka planda onu da oynuyorum. Yani onun da videolarını görmek isterseniz yorumlarda belirtin. Ona göre bir şeyler yaparız. Şimdi Jinx aldım. Çünkü uzun zamandır oynamamıştım ve Jinx'i seviyorum, özledim. Jinx oynamak istiyorum. Rakip takım güçlü olmuş birazcık. Onlara dikkat etmedim.
Wild Rift'e hoş geldin.
Şöyle bir uzun kılıçla başlamamızı istiyor. Başlayalım. Şimdi Garen var. Seraphine var. Miss Fortune var. Seraphine, Miss Fortune bizim karşımızda. Yani rakip takımda fazla bir kitle kontrol var.
Harekete geçti.
Bizim takımda çok yok. Ama yani bu maçı da kazanırız diye düşünüyorum. Şöyle bir dürtelim. Kemik zırhını aldım. Bunlar bana daha çok vurdular. Abi bir oyuna girmiştik. Kaybettiğim bir oyun. Ya Miss Fortune'u mobilde o kadar iğrenç, o kadar pislik yapmışlar ki arkadaşlar. Bu kadar kanser bir şey olamaz. Bu arada bizim erken oyunumuz çok zayıf.
İlk kan döküldü. İkide iki.
Ama onların erken oyunu birazcık güçlü.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Şuradaki çiçeği yiyeceğim. Şöyle bir görüş totemimizi bir atalım. Ganklere karşı bir kendimizi koruyalım arkadaşlar. Birazdan iki olacağız. iki olduğumuzda savaşabiliriz rakiple. Lux güzel dürtüyor. Dürtsün bu şekilde. W açacağım. Bu arada aramda sürekli nişancı denk geliyor. Tamam nişancı main'im dedim de aramda da sürekli nişancının denk gelmesi beni birazcık şaşırttı. Yani istediğim çoğu şampiyonu da oynayabildim bu arada. Yani Caitlyn'de oynadım, Jinx'te oynadım, aramda Varus'ta oynadım. Bir dünyada zarım var. Bu arada Varus'u aramda Q yeteneğini otomatik şeyle oyunun önerdiği e, hedefe kitlemeli atışıyla oynadım. Gayet de güzeldi yani, kötü değildi. Seraphine kestim bu arada. Değil mi? Kesemedim.
Bir rakibi katletti.
Tamam bu öldü, şimdi bunda. Bariyerim de var arkadaşlar, ölmem. Lux vur, Lux vur.
Nefesini
Allah seni kahretmesin ya. Abi bir otoatak daha çıkma.
Takımından biri katledildi.
Harekete bak. Abi inanamıyorum. Otoatak çıkmadı elimden ya. Ölmem diye düşünüyordum da öldüm. Master Yi de ölecek gibi. Evet, çok iyi. Bu arada Elomuz şey değil, hani böyle çok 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 düşük de değil arkadaşlar. Platelo'dayız. Ya şu an en kötümüz Gold'dur diye düşünüyorum maçın. Maça girerken görmedim ama.
Yani en kötü oynayanımız Gold'dur. Ha bak, kötü olduğunun farkında, en azından o iyi.
Buraya kadar.
O iyi bir şey arkadaşlar.
Rakip katledildi.
Şimdi beş seviye olduğumuzda her tarafa ulti bakacağız sağa sola.
Görev başındayız.
Bu arada oyunum sürekli takılıyordu arkadaşlar. F P S drop yiyordum. Onu daha önceden söylemiştim hani düzelttim diye, sebebini anlatmıştım ama yine düzeltememişim. Arada bir oyunum takılıyor.
Çok eğlenceli.
Yani nedendir bilmiyorum ama. Ya şöyle söyleyeyim, Samsung Galaxy A elli altı ile oynuyorum bu oyunu. En yüksek grafiklerde beni oynatabilmesi lazım ama çok takılıyor. Bilmiyorum sebebini.
Muhafızının en iyi dostu.
O kadar yüksek gereksinimli bir oyun da değil aslında ama takılıyor yani.
Yıldızım parlasın. Bu yıldız muhafızlığı işini iyi kıvırdım be.
Totemimi aldılar.
Bu da benden.
Ee, Lux çok geri kalıyor ya. Öldük mü? Öldüm.
Rakip katledildi.
Seraphine'in ultisini hesaba katamadık. Adam beş seviye olmuş. Üstüne bir de Zinza'a yürüdü. Totemi de kırdılar zaten. Göremedim adamı da. Sorun değil ya. Bakalım burada ne yapıyor bu? Bununla kapışıyor. Keser mi?
Evreni mermilerimle koruyorum.
Takımından biri katledildi.
E yok, öldü. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Vurur muyuz? Denesem mi lan? Hadi denedim.
Yerde.
Ya hayır ya. Niye yürüdün ki?
İlk yıldız önce bu sulardan kurtulurdum.
Orman kemplerine yürüdüğü için adamı vuramadım. Yürümese orada dursa base atsa ölecek.
Yağınsa ben konuş.
Bendeki de şeyim yani, adam niye dursun ki orada?
Orta kule saldırı altında.
Yıldız çarpar ha.
E, şu an görüyorsanız eğer F P S'im bir, bir oyun takılıyor yani, sinir bozucu derecede çok takılıyor. Bu durum benim iyice canımı sıkmaya başladı yani. Abi niye oyun takılır ki? Ya ben bunda mesela Mobile Legends'da oynuyorum. Ya mesela Genshin Impact diye bir oyun da var. Rol yapma oyunu. Çok güzel bir oyun. Ya onu da oynuyorum. Onu altmış F P S sabit oynayabiliyorum da bunu niye oynayamıyorum? Niye F P S drop yiyorum yani?
Rakip seriye bağladı.
O kadar kaliteli bir oyun da değil.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Totemi aldım. Teemo'muz beş bir. Katarina'mız kasılmış. Ya oyun bizim elimize bakmıyor şu anda. Çünkü niye kasılamadık? Oyun birazcık late'e gitmesi lazım. Bir de benim flash'ımı düzgün kullanmam lazım arkadaşlar. Seraphine'in ultisini yemeyeceğim.
Benim davam barış.
Eğer onun ultisini yemezsem kesebiliyoruz rakibi. Şurayı alacağım. Boş durmamam gerekiyor. Şöyle bir ulti atayım da.
Dağılmış.
Belki yalandan vururuz. Yanından geçti ya.
Senin
Ya şuna bakar mısınız ya? Abi tamamen donuyor oyun.
Ama görev neydi ya?
İnanılmaz. Bizimkiler Galio kovalıyor. Oraya gitmeyeceğim.
Sana garezim yok.
Çünkü Miss Fortune, Miss Fortune'la Seraphine de oraya dönebilir.
Ama seni
Dilim sürçtü lan, konuşamadım.
Yıldız muhafızının
Onlar da dönebilir. Arkada ben kalır ölürüm yani. Hiç gerek yok riske atmaya ama buraya oynarım. Burası çok güzel. Buraya net oynarım.
Büyülü ruh ve okyanus ejderi ortaya çıktı.
Şurada gördüm piçi. beş canda gördüm göt vereni.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Q'yu kapatacağım.
diyeceksin.
Aman vermiyor.
Lan şaka mı bu?
Rakip aman vermiyor.
Lan ben mi yanlış gördüm acaba?
Buraya kadar.
Aa.
Alt kule saldırı altında.
Adam yok muydu ya orada?
O yıldız muhafızlığı işin
Nereye gitmiş olabilir ki? Öldü mü acaba?
bence kendine hiç acıma.
Resmen fight'ı sattım ya. <laughs> İnanılmaz. Dümdüz savaşı sattım yani. Ejder alıyor Xin Zhao. Galio da orada. Şöyle bir ulti atayım ben oraya. Ağızlarının içine bir vurayım. Sonra gidelim diyelim ki biz de buradayız. Selamun aleyküm kardeş.
Rakip takım ejderi katletti.
Flash atacağım.
Takımından biri katledildi.
Pasifle vururum. Çok pis vururum. Oh bedava kill. Miss Fortune burada.
İkide iki. Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Yok. Yok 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 yok. Denemeyeceğiz. Şimdi benim Q S S bitmiş. Kana susamış da bitmiş. Bariyerim var. Şunu ben bir işaretleyeyim de ne olur ne olmaz diye. Öldüm. Çünkü neden ölmeyeyim? Bakar bak bak. Harekete bak. İzleyin. Hadi hep beraber izleyelim. Lux kardeşimiz ne yapıyor? Neden mesela yani? Niye? Amaç ne? Ya şu an bu yaptığı hareketin anlamı neydi? Hadi tamam ben salak gibi gittim öldüm, okey amenna. beş sıfırmış adam bu arada. Hiç farkında değilim. Ha gittim öldüm. Adam yedi binde gold kasmış. Güzel itemleri de var. Ama babacım sen ne yapıyorsun ya?
Bağladı. Buraya kadar.
İnanılmaz. Bizim ormancının kırmızısını çalacağım.
Ama seni mahvetmem lazım.
Bu arada arkadaşlar o kadar relax bir moddayım ki şu an. Hani her türlü kazanacağımdan emin olduğum için çok kasmıyorum kendimi.
Rakip ezip geçiyor.
Şundan bir shutdown alsam ne güzel olur ya. Kovalamayacağım.
Rakip takım büyülü grubu katletti. Rakip katledildi.
Lux vurursa inşallah bugün. Lux vurursa bugün. Vur artık Lux. Lux vur. Lux vur.
Buraya kadar.
<sighs> Tek başıma oyun oynuyorum ya.
İkide iki.
Abi adam yanımda hiçbir işe yaramıyor ya. Şaka gibi. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Yani yanımda yok. Ama güzel. Hata yaptılar. Miss Fortune ultisini açıp geri kapattı falan. Bir garipti. Niye yaptı bilmiyorum ama. Alır mıyım kuleyi? Aldım.
İlk kule yerle bir oldu.
Bu arada oyunun eşleştirme sistemi çok saçma arkadaşlar. Aşırı saçma bir eşleştirme sistemi var yani. Şöyle bir ulti.
Kule saldırı altında.
Ya Garen'in üstüne atmış. Benim ultilerimin hepsi fiyasko bu oyun.
Kule yıkıldı.
Şimdi base atsam bot lane kulesini alacaklar.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Ama Miss Fortune tek. Bak harekete bak. Yaptığı harekete bak. on I Q, yemin ediyorum on I Q ya. Telefon ısınıyor desem telefon da ısınmıyor bu arada.
Orta kule saldırı altında.
Ölmeyeceğim de hayatta da değilim. Bu nasıl bir hasar birader ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
O flash'ı atmam lazımdı. Bu ne yapıyor ya?
Kule yıkıldı.
Katarina geldi, oynarız aslında buraya. Ya üstümde çok altın var arkadaşlar. Base atmam lazım.
Takımından biri katledildi.
Allah seni kahretmesin. Allah seni kahır etsin mi?
Rakip katledildi.
Hatta kahretmesin de değil. Direkt kahır etsin. Nefesim yetmedi. Şunu bir çalayım. Hadi bakayım. <laughs> Master şimdi yazacak arkadaşlar. Lan yeter, kill alamıyorum. Şöyle böyle chatten izleyin. Jinx, Jinx dalga mı geçiyorsun yaz. Dalga geçiyorum kanki aynen.
Buraya kadar. Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Oyunum takılıyor çok fazla. Ya defalarca kez söyledim zaten size oyunum takılıyor, oyunum takılıyor, oyunum takılıyor diye. E siz de öğrendiniz. Bu arada Master Yi kill için ölüyor ya.
Rakip katledildi.
Orada onu W ile çaldım ya, nasıl kudurdu.
Rakip katledildi.
iki altı oynuyor. <laughs> iki altı sekiz oynuyor arkadaşlar.
Ejdere saldır.
Master Yi kışkırtma.
Acımasız olmak istemem ama e,
Şuradan gidelim yine. Aa, kayboldu.
ben acımayacağım.
Niye? Neden kayboldu ki?
Takımından biri katledildi.
Evet, Team'ımız shutdown verdi galiba.
Takımın ejderi katletti.
Bakacağım hemen. Yok, shutdown vermemiş. Dümdüz ölmüş.
Yıldız muhafızı olmanın en güzel tarafı da bu.
Şöyle Master Yi'ye belki bir yardımı dokunur diyeceğim de o ulti de vurmayacak.
Takımından biri katledildi.
Benim bütün oyun boyunca ultilerim değmeyecek galiba. Nasıl başlarsam öyle gidiyor Jinx'te. Eğer ilk beş seviye olduğumda attığım ulti tutarsa oyun boyunca bütün ultilerim tutuyor.
Rakip şampiyondan uzaklaştırıldı.
Tutmazsa oyun boyunca hiçbiri tutmuyor arkadaşlar. Ben de enteresan bir çarım işte. Seraphine bana doğru geliyor. Ayaklı bir kill geliyor ama.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Öldürdüler mi? Öldürdüler. Katarina Q ile kesti. O kadar rahatım ki dediğim gibi kill mi hiç umurumda değil.
Seriye bağladı.
Ölmüş müyüm? Hiç önemli değil. Neden? Çünkü eminim ki kazanacağız. Yani bak mesela ben çok kötü bir durumda olsam, aşırı fillemiş olsam, e, ve rakip takım çok önde olsa, e, dakika on beş olduktan sonra yine biz kazanıyoruz arkadaşlar.
Aman vermiyor.
Neden? Çünkü bu şampiyon öyle bir şampiyon.
Buraya kadar.
Aptal bir şampiyon.
Rakip katledildi.
Pasifiyle beraber durdurulmuyor.
İkide iki. Rakip katledildi.
Oh.
Çifte kavrulmuş.
Kesiyor da çok vuruyor.
Geri çekil.
Tahsildar almış, karabalta almış. Yani sadece şu iki itemle bu kadar fazla vurabiliyor olması birazcık garip. Mid'de inebiliyor muyum ya? Mid'de insem şu şeyleri alsam, farmları. Benim de acil bir kana susamış yapmam lazım.
Silahın kadar konuş.
Şart. Öldüm.
Son nefesini verdin.
<laughs> Abi Seraphine beni kesiyor ya. Ne almış lan o item? A P de kasmıyor aslında. Ama tutuştur attı galiba kafama, bakayım. E yo, ben niye öldüm? Ben neden öldüm? Neyden öldüm? Garip. Arkadaşlar beş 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 oynuyorum ama farmda yine, e, en fazla kasmış adam olan Miss Fortune'dan önde değilim ama ona çok yakınım. Yani bir yetmiş beş seksen gold falan gerideyim. Tabii şu an ben öyle olduğum için aradaki farkı açıyor ama yani bu kadar ölmemize rağmen gold'da hala geriye düşmedik.
İlk yıldız olsam önce bu simlerden kurtulurdum.
Neden? Çünkü nişancıyız.
Yıldızın parlasın.
Abi alabildiğimiz her şeyi almamız gerekiyor. Hiç boş durmayacağız. Sürekli bir şeyler alacağız. Saldır diye şöyle bir ping atayım.
Takımından biri katledildi.
Şöyle bir de ulti.
Durdurulamıyor.
Garen ölmedi ama Miss Fortune'a atmıştım aslında ultiyi de.
Takımından biri katledildi.
Aradan geçtiği için Garen'e gitti. Hasarımız yavaş yavaş olmaya başladı. Birazdan zaten eşyalar da bitince bir de kana susamış alırsam bu son fısıltıdan sonra, yani Cellad'ın çağrısından sonra hasarım yerine oturmuş olur diye düşünüyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Ezip geçiyor.
Bu arada sürekli bir gözüm minimap'te, arkada Xin Zhao'nun Master Yi ile kapıştığını gördüm.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ama gitmek istemedim.
İkide iki.
Yıldız muhafızının en iyi dostu.
Kendini aştı.
Master Yi de ölmüyor zaten ne hikmetse. Kesiyor rakibi. Şimdi Seraphine'i görmüyorum. Seraphine gelecektir yine, kafama basar ultiyi. Ama şu inhibitör kulesini açacağım. Şurayı da pushlayacağım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şöyle bir flash. E aslında flash atmama gerek yoktu ama
Mükemmel.
hazır varken atayım dedim.
Rakip katledildi.
Çok öndeyim bu arada. Yani şu an bu şekilde durduğuma bakmayın arkadaşlar. Altın olarak çok iyi durumdayım. Şunu şöyle atayım da gelmesin. Şunu da alayım. Sonra bot farmını alacağım. Reset alacağım. Sonrasında artık şu dalga geçme işini bırakıp oyunu ciddiye alabiliriz. Şöyle bir ulti atayım.
Takımından biri katledildi. İkide iki. Üçte üç.
Çok iyi. Bir ultiyle üç asist aldım ya.
Destan yaz. Takımın ejderi katletti. Barona sal.
Jinx'in pasifine bayılıyorum bu arada arkadaşlar.
Başla.
O kadar güzel saldırı hızı veriyor ki.
Başla.
Hemen bir reset alalım. dört bin para olmuş. Hatta ebedi kılıç da bitmiş olabilir, emin değilim. Hmm, ebedi alacağım.
Görev başındayız.
Ben bu arada benim kana susamışım yok zannediyordum oyun boyunca ama varmış.
Baron Nashor'u katletti.
Baron aldık üstüne evde. Güzel. Şimdi beş ve bir yapmak istiyorum ya. Çok öndeyim.
Benim davam barış, adalet ve
Seraphine'den ulti yemediğim sürece hepsini keserim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir ulti atayım.
Destan yazdı.
Yani hasar konusunda şaka <laughs> yapmıyordum bu arada.
Rakip katledildi. İkide iki.
Çok öndeyim arkadaşlar.
Seriye bağladı.
Oyunu bitirmek istemiyorum.
Destan yazdı.
Kuleyi açacağım. Sonra Garen'e koşacağım.
yıldızları göreceksin.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oh. Bizim takım da maşallah on iki asistle oynadım ya. <laughs> İnanılmaz. Şimdi bakalım bize ne vermiş. Yani M V P'yi vermedi o kesin de. Kaç damga olduk, nedir ne değildir, ne kadar hasar vurmuşuz, hepsine bir bakalım arkadaşlar. Ödülü hesaplıyor hala. Bu arada dediğim gibi yani küçüklüğümden beri oyun oynuyorum. Sürekli oyun oynuyorum. Her zaman böyle bir streamer, işte YouTuber olayım falan filan kafasında değildim ama oynadığım oyunları böyle başkasıyla paylaşmak çok hoşuma gidiyordu. Hatta fikirlerinizi alarak böyle bir şeyler yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Hani dediğim gibi eğer yorumlarda belirtirseniz siz de isteklerinizi, farklı oyun olur, farklı karakter, farklı rol, her şeyi yapabilirim, bilginiz olsun. Platin üç, iki damga olduk. Devam et diyorum şöyle. Oyun boyunca ağlayan Master Yi M V P olmuş. Şöyle bir takdir edelim bütün takımı. Şöyle hasar kısmına da bakalım ve maçı bitirelim. yirmi üç bin vurmuşuz. Takımda en kötü vuran neredeyse biziz yani ama rakım, rakibin bütün hepsinden daha fazla vurmuşuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenip abone olursanız bana çok destek olur. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunda görüşürüz.